Günün insanının rahatlamaya gerçekten çok çok fazla ihtiyacı var. Kendi yoğunluğumdan yola çıkarak genel anlamda bu dönemin insanların çok yoğun olduğunu düşünüyorum. Ve bu yoğunluk içerisinde zaman zaman nefes alacak ortamlara, uğraşılara ihtiyaç duyuyoruz. Sizler de kendinize hobiler edinebilirsiniz ve kendinizi rahatlatabilir, nefes aldırabilirsiniz. Bu hobiler sizin yeteneklerinizle, ilgi alanlarınızla örtüşürse yük olmaz, keyifli hale gelir ve hayatın içerisinde o sıkışmışlık duygunuzu giderecek nitelikte olabilir. Benim ilgi alanlarımdan bir tanesi evimde ev çiçekleri. Çok keyif alıyorum. Onların gelişimini, çiçek açmalarını, büyümelerini izlemek, onlara emek vermek, onların gözümün önünde sürekli değiştiğini görmek beni mutlu ediyor. Sizler de kendinizi günün koşuşturmacasından, hayatın koşuşturmacasından bu tarz hobilerle nefes aldırabilir, zaman zaman kendinize özel alan oluşturup orada daha huzurlu, daha keyifli alanlar açabilirsiniz.